Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Station oynuyoruz. üçüncü sezon üçüncü bölüm ya dördüncü mü kaçıncı oldu bilmiyorum. Şöyle bir şey oldu, ben silmedim. Sen eşyalarımın hepsi gitti. Eşyalarımın hepsi gitti. İşte kovam, suyum, ne varsa hepsi gitti. Böyle da yerde kaldı. Bu arada yeni skinim önceden vardı da önceden göstermiştim, evet evet. Önceden göstermiştim. Hepsi gitti işte böylelikle. Maden olayına atılacağız bu bölüm arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir, şey, hiçbir şeyimiz yok. Gerçekten bir çiçeğimiz var. Bir de kumumuz var. Ee, yoksa sezona baştan başlamayacağım. Yani, yani sezon çekmeyeceğim. Devam ettireceğim. Hmm. Bir şey yapalım. Bak. Şu anda e, gece on iki. Bakayım. Evet, sekiz dakika sonra saat bir olacak. Sahuru bekliyorum. Gece gece video çekiyorum yani sizin için. Ee, T N T yapıyoruz ama barutumuz yok. Orta sabah. Şimdi şundan yapalım. Bir de şundan yapalım. Şundan şunu yapalım. Eşittir. Evet. Gidelim. Hmm. O karşıdan hemen bir şeyler kıralım. Burayı da bitiremedim, içimde kaldı. Vallahi. Hemen şuradan taş alıp gelişelim birazcık yani. Demirimiz setimiz de vardı da set de gitti. Hmm. Uy. <laughs> Bak. Ekran şey dolmuş. Şuradan yaptım. Kaçıncı bölüm gerçekten olduğunu bilmiyorum ya. üç ya dört. Hmm.
Taş kıralım birazcık. Yani bu arada arkadaşlar sizin için gece gece video çekiyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. beş abone olmuşuz, yeniden söyleyeyim. Ee, iyi, beş abone olmuşuz. Gerçekten iyi. Gece olduğu için zaten konuşamıyorum onda. Şimdi niye ses konuşuyorsunuz demeyin. Ee, canınız sıkılmasın. Bir tane bir olan şarkı açmış. Yok. Ses kaydetmiş zaten. Şimdi şarkı açsam olmaz. Hmm. Şarkı açsam bile videoyu <laughs> şu anda bu ne ya? Durmadan şarkı açmış. Şuna gidelim. Kaç tane olmuş? kırk üç tane tanesi. Ha, şimdi. Şimdi. Ana evin. Lan. Bu. Haha. Müthiş. Ne varmış bu ya? Hmm, beyaz şey ne harbiden? Canavarları aç, acaba olmaz açsak mı ya? Canavarları. Ha, belki daha kolay gelir böyle şeyler diye. Load. <coughs> Ya Allah. Belediye çalışmıyor ya. Belediye çalışmıyor. Bu ne ya? Başvurun kolay belediyesi, belediyesi çalışmıyor. Biliyorsunuz sakın. Hop. Oho. Kastı bir ara. Hı. Şimdi. Tak tak. Tak tak. Tak. Bir tane de shovel yapalım. Yere doğru kazacağız. Ha, şimdi normal mı? Şu. Bir tane şunu alalım. Şu. Şu. Şunun yerine şu. Şunun yerine de şu. Hah. Mis gibi oldu bak. Şimdiden taş set yaptık. O yüzden bizim şimdi hep meşalelerimiz gitti ya. Siz hala ısınıyorsunuz mu ya? Oğlum bak. Lav mı çıktı? Kumları atıp geliyorum. Ay tövbe estağfurullah. Gece gece şimdi. Şunları atıp geliyorum.
Mutlu mesut yaşa. Bir tane oluyor o kötü. Heh. Neyse sen ol orada. Hı. Bir yatak eksik evde. Yatağımız olsa iyi olur. Yani öldüğümüzde zaten yakında başlıyoruz ama de olsun. Ama bir kere koyuna rastladım dağlar aslan buldum. Nereye? Tamam. Şuradan aşağı yapalım. Sabah oy. Böyle çok pis sabah oldu zannettim. Yere doğru kazsam mı ya? Belki daha mav çıkar ama. Bir şey olmaz ya kız. Kır kır joker. Aha. Demir bulurlar. Yakın bir maden olabilir. Senin de kıstım aslında maden sesi duyulmuyor. İşte şans dediğin gelir kafana tekme atar. Şimdi hmm, Devlet action. Kırıyoruz ama. Every time action. Kır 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 paralar. Time action. Oo, ne kadar kazdık ve hala meyvesini bulamadık yalnız. Hmm, gel çıksa diyorum ama çıkmıyor. Sen ne kadar inatçısın öyle ya. Vallahi yok. Heh. Allah billahi. dört beş demir bulduk. Sevindik ama. Aha kömür de buldum. Vallahi kömür bulduk. İşte. Oyun sen beni aldatırsan ben sana koyarım koçum. Gün gelir hesap döner. Oyun bir şey olur. mister White kafayı gömer. Mesela. Every time action.
Yolcudur Abbas, rahat ol tutmaz, tutamaz beni bu kafada sevgili Dropbox. Beni hiç bırakmaz, bir dakika bir an bile şaşmaz. Arkadaşlar, e, ayın onuna kadar size ayın onuna kadar çekebildiğim kadar video çekeceğim. Çünkü ayın onunda ben ayın onundan sonra bir, e, e, İstanbul'a gideceğim. Bir iki hafta İstanbul'da kalacağım. O yüzden video çekemeyeceğim. E, şimdiden söyleyeyim. Bir iki hafta video gelemeyecek. Ama size yine abone olmanızı bekliyorum tabii ki de. Canlarım, ciğerlerim, arkadaşlarım, arkadaşlar öteler. Neyse şu, şuraya şey koyalım. Kafada sevgili Dropbox. Şunu, şunu. Neyse. Of. Yani video çekeceğim. Orada da video çekerim ben. Neyse de. Şey yok işte. İnternet var da, internet var da kablosuz olmadığı için yükleyemeyeceğim. Ama belki hiç belli olmaz. Yükleriz yani. <laughs> Sıkıntı değil. Ama işte bir videonun yüklenmesi. Şimdi saat o on dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Maden maden bulamadık aslında. Üzüldüm de. Neyse. Hmm, burayı kaybetmeyelim biz. Şuradan. Hop hop. Meşale kılıcı. Aklıma da iyi. Ee, burası bizim madenimiz olsun. Çık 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 çık. Şurası sıkıntı. Eve gidelim, bitirelim. Hı. Bir meşale de koyacağım. Ne çabuk sabah olmuş ya. Şöyle granit koyalım hatta. Aa, ana evin yanı zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ee, abone olmayı unutmayın. Benim için dislike atsanız yeter ama sizin de like atmayı unutmayın. Ee, lütfen izlediğim, izlene, izle, videonun izlendiği kadar da abonemiz ol, olsun. Hoşça kalın. İyi sahurlar. Değil de bir saat sonra sahur olacak zaten. İyi sahurlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.